Aynen, aç oyunu yavaş.
Attı be! İşte bu! Yeah, bir! Şu da bir oğlum! İşte bu!
Ne oldu lan?
Arda köşe vuruşunu kullandı. Kale sahası sekti top kaleci gol!
Yay. <laughs> Hakan abi, sen nereden izliyorsun maçı ya?
Abi TRT'den izliyorum oğlum, nerede izleyeceğim? Gel hadi gel beraber izleyelim.
Abi ben de TRT'den izliyorum, seninki bayağı önden geliyor ya.
Efsane mücadele lan. Ne koşuyorlar, ciğerim mi yok be?
Puh! Ya onu nasıl tutamıyorsun?
Aha İhsan abi bu.
Allah! Yenir mi o gol ya?
Yedik mi? Yani bu atak gol oluyor.
Ya şu Mbappe'yi kaçırmayacaksın.
Aynen.
Abi bir tane adam oynuyor zaten. Mbappe mi?
Mbappe mi?
Kalk kalk kalk, ne oluyor lan? TRT'den izliyorum oğlum. Nereden izleyeceğim? Hadi gelin beraber izleyelim.
Abi senin yayın iki maç önden gidiyor.
Gel zaten gel.
Oha, yarı final lan Fransa ile oynuyoruz. Abi bu TRT 3 mü ne bu? TRT Kahin.
Şimdi köşe vuruşunu kullandı.
Kovdu. Yes! Gol! Neler oluyor? Neler oluyor Fransa'ya? Fransa'ya. Fransa'ya. Fransa. Oğlum bitmedi mi maç lan?
Söyle abi.
Ben sizin sese gel. Ne oldu? Gol mü oldu?
64 Merih tak 1-1 Fransa tiki taka.
Nasıl lan? 119'du. Hırvatlar attı, ben kapattım.
Abo abi sen hiç 16 yıl bekleme, benim anahtarı al. Biz de Avusturya maçını bitir. Gel burada Fransa ile yarı final oynuyoruz. Tamam, onu izleriz.